Bitcoin madenciliği yapar gibi cep telefonunuzdan basit bir şekilde çevrim dışı madencilik yapmak ister misiniz? İnternet gerektirmeyen madencilik sistemini Trump Altcoin şu an piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Şu anda hala daha ön satışta olan Trump Altcoin'in geliştirmiş olduğu bu sistem birçok yatırımcıyı heyecanlandırıyor. Peki Trump Altcoin ne zaman listelenecek? Şu anda ön satışı hala daha açık olan Trump Altcoin'in listeleme süreci neredeyse başlamak üzere. Çünkü boğa sezonuna girmek üzereyiz. Ön satış fiyatı 0.017 cent, listeleme fiyatı 1.85 dolar. Listelemesiyle beraber aynı anda çevrim dışı madenciliği de piyasaya sürecek. En basit alım yöntemini gösteriyorum sizlere. Şu video açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıkladığınız zaman karşınıza gelecek olan ön satış adresinde şuradaki ön satış adresini kopyalıyorsunuz. Binance Smart Chain ağına geçişimizi yaptıktan sonra şurada gönder butonuna basıyoruz. Adresi buraya yapıştır. Mesela 1 BNB ya da 2 BNB ya da 0.1 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Devam et butonuna bastığınız zaman ön satışa katılmış oluyorsunuz. Bu şekilde Trump coin'inizi cüzdanınızda görmek istiyorsanız şuradaki Add MetaMask butonuna doğrudan bastığınız zaman cüzdanınıza ekliyor ama bu buton bilgisayardan çalışıyor. Cep telefonundan eklemek için şuradaki içe aktarma adresini kopyalıyoruz. Tekrar MetaMask cüzdanımıza geldik. Şuradaki 3 noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Bir ağ seç. Hangi ağ? Binance Smart Chain. Sözleşme adresini buraya yapıştırıyoruz. Token zaten eklenmiş diyor. Ben ekledim. Sonraki butonuna basarak Trump coin'iniz bu şekilde buraya gelecek. Çevrim dışı madencilikle ilgili, listeleme süreciyle ilgili ne zaman listeleme yapacak? Hangi borsada listeleme yapacak? Boğa sezonu tam olarak ne zaman başlayacak? Bunun haberini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.